Part üçü ben geçeyim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çöplükte geziniyoruz.
Part üç.
Oha, yemin et. Ya yemin et.
Ben beş sanıyorum. Yorumlarda böyle sapık sapık yorumlar yapın.
Neyse. Tövbe tövbe.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Evet, her zaman gibi geziniyoruz. yüz T L.
O ne lan?
Sen halinde ben yine cık.
Ve, ve yanında da Mbappe var.
Mbappe onu saklamıştık. Evet, geçersiz mi diye bakıyoruz. Gerçek. Ama haram para almayalım değil mi lan?
Alma.
Gol.
Aga bence şu, bence biri saklamıştır bu, sonra alır. Neyse.
Neyse hadi inelim.
Burada böyle gezmeyiz.
Burada yine böyle geziyoruz. Anam vay. Ha vay vay vay.
Ya şu i harfi nerede arkadaşlar? Onu onu soracağız.
İyi mi yoksa ben mi?
Size tam.
İ harfi sanıyoruz biz. Ha bekleyin. Size farklı bir şey. Bu e, içilmiş bir paket mi yoksa içi, içilmeyip kırılmış mı?
Ya ne boktan sorularım var. Neyse arkadaş.
Aa, kredi kartı. Kredi kartı.
Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar.
Ha zaten göstermiştik.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer eğer o iyi bilmem ne sıradaki bölümde bulursak gösteririz. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Güvenli kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.